Ye ye nyam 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 nyam. Evet Simbacığım. Ye ye. Söylenme söylenme, çok ayıp. Söylenme, çok ayıp, çok ayıp. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kronometre tutsana. Haydi bakalım. Sana şarkı söyleyeyim mi? Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi gel gel mama mama gel. Gel al. Al kırmızı balon mu? <laughs> En son Deniz'e söylüyordum. <laughs> Ya bir tane şey gördüm. Şiveli ona çok görmüştüm ya. Kırmızı balık gölde <laughs> kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Şşt. Sen balığı sevdiğin için yapıyorsun değil mi? Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. <laughs> Şiveli sevmedi bu. Heh. Şey, şurada bir mama var. Üstüne gelmesin çocuğun. Kirletmeyelim. Ama çok küçük. Bak küçücük acıtacağım, bırakacağım, tamam mı? Lala dur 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 dur. Yam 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 yam. Hı, Fofeklerin efendisi. Kaç bakalım hadi. Gir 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 içine gir. İçine gir. Evet. Tamam ya, en büyük kedi sensin, tamam.